Önceden takım arkadaşlarımızla çalışırken, antrenman yaparken şu an ferdi bir şekilde antrenmanlarımıza devam ediyorum. O yüzden yani kendi başıma yaptığım antrenman biraz kısa, öz oluyor. Takım arkadaşlarıma yaptığım antrenman daha verimli, daha uzun, eğlenceli geçiyordu. O yüzden yani az da olsa bir performans düşüklüğü olabilir. Ama onu, onu iki üç haftalık bir kamp sürecinde atlatabileceğime inanıyorum. Yani bu süreçte genelde evde kalmayı, kitap okumayı, film izlemeyi, onun haricinde doğal ortamlarda bulunmayı tercih ediyorum. Son Avrupa Şampiyonası'nda doksan iki kilogramda ülkeme altın madalya kazandırdım. Bu başarıdan sonra milli takım hocalarımızla istişareler yaparak kilo değişikliğinde bulunduk. doksan iki kilogramda olimpiyat olmadığı için bir yüz kiloya çıkarak doksan yedi kilogramda olimpiyat vizelerinde yarışacağım. Ee, vizeyi alıp Tokyo Olimpiyatlarına katılmak istiyorum. Onun için aralıksız antrenmanlarıma devam ediyorum. Umarım vizeyi alıp ülkemi Tokyo'da temsil etmek istiyorum en iyi bir şekilde. Avrupa şampiyonluk başarımı e, tabii ki de devam ettirmek. E, nice Avrupa şampiyonlukları, dünya, dünya genelinde madalyalar alıp dünya şampiyonlukları kazanmak istiyorum. Tokyo Olimpiyatlarına katılmayı hedefliyorum. Olimpiyatların ertelenmesi benim açımdan bana göre bir fırsat gibi. Çünkü ben e, siklet değiştirdiğim için e, güç yönünden, kondisyon yönünden biraz daha kendimi geliştirip daha bir hazır bir şekilde olimpiyatlara katılmak istiyorum. O yüzden bu uzun zamanı güzel bir şekilde değerlendirip kendimi yüksek bir performansla orada görmek istiyorum. Örnek aldığım sporcu Taha Akgül'dür. Kişiliği ve karakteriyle sevdiğim bir abimdir kendisi. Rio'da elde edilen büyük başarının Tokyo'da artarak devam edeceğini düşünüyorum. Türk sporunun lokomotifi olmaya devam edeceğine inanıyorum güreşin.